Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları sosyal medya üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. İbrahim Çelikkol ile Birce Akalay hakkında yeni fotoğraf, video ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.